Ve bu göl ama şu anda kontrol altında, devletimizin devlet su işlerinin kontrollüğünde, kenar setteleri bitmiş vaziyette değil. Ama bittiğinde taşkınlıklar önlenmiş olacak. Ama şu an o taşkın önleme setteleri bitmediğinden dolayı bölgemiz 262 metrekareye 262 kilogram yağmur aldığından dolayı 2 günde bu hale geldi. Düzce'nin Yığılcası, Kaynaşlısı, Boğaziçi Beldesi, Beyköy Beldesi, Cumayeri, Çilimli, Akçakoca, Gölyaka dağlarımız yağmurla, derelerimiz taştı, etti ama oralarda 2 gün sonunda herkes sakinliğe ulaştı, şehir sakinliğe ulaştı, tahribatlar oldu ama Gölyaka bütün suların toplandığı bölge itibarıyla tahribatı çok büyük bir ilçe olarak tarım arazileri, meralar, İçmeler köyümüz, İmamlar Mahallemiz, Fatih Mahallemiz, Hacı Yakup Köyümüz, Açma Mahallemiz, Açma Köyümüz, Esen Mahallemiz, Yazıpınar Mahallemiz, Köprübaşı, karşı tarafta Köprübaşı Merası ve Ekili araziler, Paşa Konağı, İstilli, Bahçeköy, Gölorman arazileri, bunların Paşa Konağı arazileri, ekili araziler tamamen tarım ekili, mısır genellikle bu bölgenin yüklü miktarda mısır tarıma dayalı bir mısır üretimi vardır. Fakat şu an hepsi atıl vaziyette. Biz de belediyemiz olarak her sene 120 dönüm bir mısır ekiyorduk. Onlar da su altında. Hiçbir verim alamıyoruz. Oysa onlarla biz çocuklara oyun parkları yapıyorduk. Futbol sahaları yapıyorduk. İnşallah devletimizin imkanlarıyla bunları yine yaparız. Bu bölge Yedi Göller'den, Bolu Dağları'ndan, Alaplı, Yığılca Dağları'ndan, Boğaziçi, Akçakoca Dağları'ndan gelen Hasanlar Barajı'ndan, savakların üstünden su çok miktarda yüksek Debide olduğu için, yağışın bol olduğu için savaklardan akan sularla vatandaş da yanlış alınıyor. Barajın kapakları açıldı. Barajın kapakları açılmadı. Tencere dolar, taşan üstünden taşar. Barajda da aynı şekilde dolunca üst savaklardan sular aktı ve bunun neticesinde doğaldır akması. Su, Allah tabiat bu şekilde bu bölgeyi su bölgesi yapmış. Bu da veli nimet ama taşkınları önleyebilirsek bu veli nimeti menfaate getirebiliriz. Vadilerden 5 tane dere bu bölgeye geliyor. Yine Pürenli, Balıklı, Kardüz yaylalarından, dağlarımızın Elmacık dağlarından gelen Aksu deremizde şu gördüğünüz karşıdaki boğazda, şu şeyin arkasındaki boğazda birleşerek İstanbul'un büyük oranda içme suyunu karşılayan Büyük Melen olarak Karadeniz'e dökülüyor. Aynı şekilde oraya dökülürken de Akçakoca'nın Uğurlu, Melenağzı, yine Kocaeli'nin köylerine de tahribatlar verdi. Çünkü bu bölge yağışı bol bir bölge. Ya burada şu an yeni iskelemiz bu. Burası zaten bu sene sonu yıkılacaktı. Çünkü sular altında kalacaktı. Eski iskelemiz, sizde görselleri vardır onun. Yeni iskelemiz de maalesef o da su altında kaldı. Ama bunun da etrafının Milli Parkları bunun çevre düzenlemesini belediyemizde tahsisi buranın. Şu an buranın aşağı yukarı bir 3 milyona yakın bir masrafı var. 3 milyon civarında bir masrafı var. Bunlar giderilir. Önemli olan burada can kaybımız olmaması. Büyük bir afat, sel afatı. Bu bölgedeki bu selin devlet bunlarımızın üstünden kalkar. Üreticimiz, çiftçimiz de mağdur olmaz. Her şey normale döner. Önemli olan can sağlığıdır. Can kaybımızın olmaması bizim için sevindirici noktadır. Kemal yavaş bak. Birden hızlı dönme lan. Birden hızlı dönme. Su çoğaldı. Ama orada demirledi. Demek bunlar bir şeyle çekilebiliyor demek ki. Samet gördün mü?
Etrafına böyle bir şey.